Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere matematik dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı sorularını çözeceğim, anlatacağım. Birinci sorumuz on bir bölü üç kesrini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Bunu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. İlk önce tam sayılı hale döndürüp sonra gösterebilirsiniz. Yani on bir bölü üçü nasıl tam sayılı yaparız biz? Aslında göstermeme gerek yok ama yine de ben şöyle ayrıntı olarak yazayım, yapayım. on biri üçe bölüyoruz. üç kere üç dokuz. iki kaldı. Yani biz bunu üç tam iki bölü üç olarak gösterebiliyoruz. Ne olacak o zaman? üç tam olacak. Yani üç tamı geçeceğiz. üçü geçtikten sonra diğer bütünü üçe ayıracağız. Şöyle işaretliyorum eşit şekilde. Bakın üç parçaya ayırdım ve ikinci parçayı işaretleyeceğiz. Yani bizim aradığımız yer burasıymış. Şöyle ok işaretiyle gösterelim. Demek ki on bir bölü üç buradaymış. Bu şekilde gösterirseniz öğretmeniniz kabul eder. Başka şekilde, yani bileşik halde göstermek isteseydik nasıl olacaktı? O da şöyle. E, bu ne demektir? Her bir bütünü, her bir pastayı üçe ayır demek. Payda bunu söylüyor bize. Yani her bir pastayı üçe ayırırdık. Bakın üç parçaya ayırırdık. Bu şekilde. Sonra bunu da ayırdık zaten. on birinci adıma giderdik. Bakın üç adım burada değil mi? üç adım burada altı. üç adım daha dokuz, on ve on bir. Yine aynı yere gelirdik. İster bu şekilde gösterin ilk baştaki gibi, isterse e, ikinci şekildeki gibi gösterin. Her ikisinde de öğretmeniniz doğru olarak kabul edecektir diye düşünüyorum. İkinci sorumuz, aşağıda verilen boşluklara büyüktür, küçüktür, eşittir yazınız. Şimdi eksi beş ve eksi iki karşılaştırdığımız zaman sayı doğrusunu şöyle bir hayalimizde canlandıralım. Sıfırın sol tarafında yer alan sayılar bunlar, tam sayılar ve negatif tam sayılar. Ve sol taraftaki negatif tam sayılar sol tarafa doğru gidildikçe küçülüyordu. Yani burada eksi beş sıfıra daha uzakta sol tarafta ve daha küçük. Eksi iki daha büyük. O zaman şöyle yapacağız. Eksi beş küçüktür eksi ikiden diyeceğiz. Yan tarafta eksi altı ve artı iki. Tabii ki artı pozitif tam sayılar negatif tam sayılardan zaten büyük oluyordu. O zaman işaretimiz böyle olacak. Burada ise eksi yedinin mutlak değeriyle artı yediyi karşılaştıracağız. Şimdi eksi yedinin mutlak değerini ben dışarıya çıkarmam gerekir burada. Eksi yedinin mutlak değeri yedi. Yani bu da artı yedi oluyor. Çünkü dışarıya çıktığında artıya dönüyor. Ne demek bu mutlak değer? Mutlak değer demek sıfıra ne kadar uzaklıkta. Yani eksi yedi sıfırdan yedi birim uzaklıkta.
Artı yedi zaten mutlak değerde değil. O zaman ne oldu? Bu artı yediye döndü. O zaman ben bu araya ne yapmalıyım? Eşittir işaretini koymalıyım. Burada da iki tane mutlak değeri karşılaştıracağız. Eksi onun mutlak değeri, yani dışarıya çıkardığımda artı on oluyor. Çünkü eksi on sıfırdan on adım uzaklıkta demek. Eksi üç ne kadar uzaklıkta? O da artı üç uzaklıkta. Ve buna göre değerlendirdiğimizde eksi onun mutlak değeri eksi üçün mutlak değerinden büyük oluyor. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Tam sayıları karşılaştırırken durum farklı. Mutlak değer karşılaştırmalarında durum daha farklı. Mutlak değeri karşılaştırırken muhakkak mutlak değerin dışına çıkarıp sonra karşılaştırıyoruz. Eksi dört ile beş arasındaki tam sayıları yazınız diyor. Şöyle olacak. Eksi dört ile beşin arasındaki yine sayı doğrusunu hatırla. Hatta ben şöyle çizerek göstereyim size. Yine de açıklamış olalım. Şuraya sıfırı koyalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Burada da bir, iki, üç, dört ve artı beş. Eksi dört ile beş arasındaki tam sayılar şunlar. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bunları yazdığınız zaman öğretmeniniz bu soruda size tam puan verecektir. Dördüncü sorumuzda kesirlerle bir çıkarma işlemi var. üç eksi yedi bölü sekiz işleminin sonucunu bulunuz diyor. Şöyle yapacağız. üçün tabii ki gizli paydası bir değil mi? Eksi yedi bölü sekiz diyeceğiz. Eşittir. Çıkarma yapmak için paydalarımızın aynı olması gerekiyor. O zaman buradaki kesri sekiz ile genişletiyorum. Ne oldu şimdi yeni hali? yirmi dört bölü sekiz oldu. Eksi yedi bölü sekiz eşittir. yirmi dörtten yedi çıktı. on yedi bölü sekiz. Cevabımız on yedi bölü sekiz oldu. otuz dört bin yedi yüz otuz A sayısı dört ile tam olarak bölünebildiğine göre A harfinin yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi doğal sayı, buradaki doğal sayı dört ile tam olarak bölünmesi için son iki basamağının, yani buradaki üç ve A'nın olduğu son iki onlar ve birler basamağının dört ile bölünebilen sayılardan oluşması gerekiyor. Şimdi burada ne var? otuzlu bir sayı var değil mi? otuz, yani ben bu A harfinin yerine sıfır koysam otuz dörde tam olarak bölünmez. otuz bir de bölünmez. otuz iki yapabilirim. otuz iki dördün katı ve dörde tam olarak bölünüyor. Başka otuz üç olmaz. otuz dört olmaz. otuz beş olmaz. otuz altı yapabilirim. Demek ki otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz da olmuyor. Benim burada yapabileceğim şey otuz dört bin yedi yüz otuz iki ile otuz dört bin yedi yüz otuz altı. Bu iki sayı dört ile tam olarak bölünebiliyor. Tekrar ediyorum. Nereden biliyoruz? Son iki basamak eğer dörde tam bölünüyorsa bu sayı dörde tam bölünür. Şimdi A harfinin yerine kimler gelebiliyormuş? iki ve altı. O zaman ne diyordu? Bu rakamların toplamı diyordu. Cevap olarak altı ile ikiyi toplayacağız ve sekiz olarak bulacağız.
Altıncı sorumuz kümelerle ilgili. Aşağıda verilen kümelerdeki elemanları yerlerine yazınız diyor. Evet, burada görüyoruz elemanları ve yerlerine yazalım. Şimdi A harfinde P var. Tabii karşıdakine de bakıyorum, P var. İkisinde e, kesişim olan yere P koymam gerekiyor. Çünkü P elemanı her iki kümenin de elemanı. Başka R var, karşıda da var. O zaman bunu da kesişim olan yere yazmalıyım. S karşıda yok. Sadece A'ya ait. O zaman buraya koyacağım. T de aynı şekilde ve V de aynı şekilde. Geldik B kümesine. Burada P ve R'yi zaten yazmıştık. üç ve dört. Bunlar da sadece B'ye ait olacak. Yani bu şekilde yerleştireceğiz ve soruyu bitireceğiz. Yedinci sorumuz dokuz bölü on iki, dört bölü altı, beş bölü sekiz kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi büyükten küçüğe doğru ben bunları ayırt etmek için ya payların aynı olması gerekiyor ya da paydaların aynı olması gerekiyor. Bakıyorum ben burada paydaları aynı yerde toplayabilirim. Nerede buluşturabilirim ben bunları? on iki, altı ve sekizi düşündüğümde yirmi dörtte buluşturabilirim. O zaman şuradaki kesri iki ile genişleteyim. Bunu dört ile genişletiyorum yirmi dört olması için. Bunu da üç ile genişletiyorum. Ve yeni hallerini yazıyorum şimdi. iki kere dokuz on sekiz bölü yirmi dört oldu. on altı bölü yirmi dört oldu. Burası da on beş bölü yirmi dört oldu. Şimdi artık büyükten küçüğe doğru sıralayabiliriz. Buna bak, e, buradaki kesirlere baktığımızda paydalar eşit olduğunda üstteki sayılardan çok olanı seçerseniz en büyük kesri bulursunuz. Burada on sekiz bölü yirmi dört en büyük. Yani dokuz bölü on iki en büyükmüş. Şöyle yazarız. Büyüktür deriz. Sonra on altı bölü yirmi dört büyük diğerine göre. Yani dört bölü altı oluyor bu da. Ve en küçük burada beş bölü sekizmiş. Bu şekilde sıraya dizmiş olduk. Sekizinci sorumuz yukarıda verilen sayı doğrusundaki harflere karşılık gelen tam sayıları yazınız diyor. Böyle sorularda şuna dikkat etmelisiniz sevgili öğrenciler. Bakın sıfırı görüyoruz. Eksi on ikiyi görüyoruz ve artı on ikiyi görüyoruz. Ve aralarda kalan yerlerde eşit şekilde bölünmüş. Şimdi burası eksi on iki olduğuna göre kaça ayrılmış burası? Bakın dört parçaya ayrılmış. Yani biz burada birer birer gidemeyiz. on ikiye gitmek için on ikiyi dörde böldüğünüzde üçer üçer gitmemiz lazım. Yani burası eksi üç olması lazım. Eksi altı ve eksi dokuz. Sonra burası da aynı şekilde. Bakın dört bölmeden oluşuyor. Demek ki üçer üçer gideceğim. Yani artı üç, artı altı ve artı dokuz. Zaten harflere gelecek e, tam sayılar ortaya çıktı. A harfinin yerine eksi dokuz yazmak gerek. B harfine eksi üç, C harfi altı, D harfi dokuz. yedi tam bir bölü iki kilogram toz şeker bir bölü dört kilogramlık poşetlere konup paketlenecektir. Bu iş sonunda kaç paket toz şeker olur diyor.
Şimdi şöyle yapmalıyız. Bölme işlemi yapacağız ama buradaki tam sayılı kesri bileşik kesre döndürelim. Yani yedi kere iki on dört, bir de yukarıda topladık on beş. on beş bölü iki kilogram değil mi? Bölü bir bölü dört kilogramlık poşetlere paylaştıracağız ya. bir bölü dörde böleceğiz. Şimdi bölme yapabilmek için nasıl yapıyorduk? Baştaki kesrimiz aynı şekilde duruyordu. Diğer kesri ters çeviriyorduk. Payda yukarıya, pay aşağıya. Yani şöyle oldu. Çarpı dört bölü bir. Ters çevirip çarpacağız. Bu şekilde bölme yapıyoruz. Eşittir diyoruz. Burada sadeleştirme yapabilirsiniz. Yani şu iki ile dördü sadeleştirip buraya iki, buraya bir koyabilirsiniz. Ve ne olur? on beş çarpı iki otuz. Cevabı bulursunuz. Ya da sadeleştirmek aklınıza gelmediyse eğer ne yaparsınız? on beş ile dördü çarparsınız altmış. iki kere bir iki. altmış bölü iki yine otuz oluyor. Fark etmez. Sadeleştirme bazen aklınıza gelmeyebilir. Yani burada cevap B şıkkı oldu. onuncu soru işlem önceliği ile ilgili bir soru. Şöyle, buradaki işlem büyüktür A harfini ise A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi işlem önceliği biliyorsunuz, burada bakın toplama var, bir de bölme var. Bölme toplamadan daha önce yapılması gerekiyor. Yani biz ilk önce şuradaki işlemi yapmamız gerekiyor. Eğer işlem önceliğine dikkat etmezseniz yanlış sonuca gidersiniz. Şöyle olur. Diyelim ki öğrenci unuttu, dikkat etmedi. yedi ile yediyi topladı on dört. on dördü yediye böldü iki. Sonra iki ile yediyi topladı dokuz. Baktı dokuz A'dan büyük. O zaman A'ya sekiz gelecek diye gider A şıkkını işaretler ve yanlış olur. Şimdi biz doğrusunu yapalım. yedi bölü yedi. Yani burası bir oluyor değil mi? Sonra yedi ile biri topladık sekiz. Sonra burada da bir yedi var, topladık. Ne oldu? on beş. sekiz, yedi daha on beş. Yani sonucumuz şöyle oldu. on beş büyüktür A harfinden. A harfinin yerine kimler gelebilir? on beşten küçük olan doğal sayılar. Yani on dört, on üç, on iki, on bir böyle gider. Buraya gelebilecek doğal sayıların en büyüğü kim? Tabii ki on dört. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.